Ben sadece ekmek almaya niyetlendim. Baktım pide bir buçuk lira ucuz geldi. Ekmek pide de alayım dedim.
Mutfağım için marketleri geziyorum. Hangisinde ne uygunsa oradan onu almaya çalışıyorum. Pide için de aynı şey geçerli olacak. Niçin dört lira vereyim? İki tane alırım, herkes doya doya yer.
bir lira da elli kuruş da kıymetlidir bu zamanda.
Kuruş hesabı yapan dar gelirli Ramazan sofrasına koyacağı pide için İstanbul'daki halk ekmek büfelerinin yolunu tuttu. Çünkü fırında dört liraya satılan pide halk ekmek büfesinde bir buçuk lira, yani iki buçuk lira daha ucuz.
Fiyat farkı fazla, oldukça fazla. Demek ki bir buçuk liraya üretilebiliyormuş ve satılabiliyormuş.
Biz fırından aldık. Burada demin çok kuyruk uzundu. Sonra bir de bir tane alıp deneyelim dedik belediyeninkinde.
Talep çok çünkü aradaki fiyat farkı ekmekten de fazla. Fırınlarda iki lira olan ekmek halk ekmek büfelerinde yarı fiyatına bir liraya satılıyordu. Pide ise yarısından da ucuza geliyor.
Bu kadar aşırı bir fiyat farkı olması sizce normal mi? Onu da sormak lazım.
Ben de eme- emekliyim. Benim aldığım diyelim ki iki milyar, iki milyar para, iki milyarı ben şeye mi vereceğim, ev kirası mı vereceğim? Yağ altmış lira, peynir altmış lira, yumurta yirmi lira. Hesap yapmak zorundasın yani. Hesabını yapmasan yani şey olmaz.
Ramazan'ın olmazsa olmazı Ramazan pidesi bu yıl lezzetiyle olduğu kadar fiyatıyla da konuşuluyor. üç yüz altmış beş gram sade Ramazan pidesinin fiyatı fırında dört lira. Aynı gramaj pide halk ekmek büfelerinde ise bir buçuk lira. Yani bir tüketici fırından değil de halk ekmek büfelerinden iki pide aldığında karı beş lira oluyor.
Genel olarak ucuz olmalı. Sebep ne yani? Bu kadar artışa sebep bir sebep göremiyorum. Yani geçen sene kaç liraydı, bu sene yüzde yüz niye yaptı zam? Niye dört lira beş lira oluyor?
Ucuz pideye talep de çok fazla. Bakırköy'de bir halk ekmek büfesindeyiz. Buraya üç yüz pide gönderildi ama daha saat iki olmadan pidelerin yarısı tükendi.
Fiyatlar çok cazip. Gramaj, gramaj iyi. Gramaj fazla.
Şimdi saat bir buçuk pide yok.
Evet.
Fırınlarda iftar öncesi oluşabilecek kalabalığın önüne geçmek için üretim iftara bir saat kala sona eriyor. Satışsa devam ediyor.
Şimdi ilk iftar yaklaşırken İstanbul'da, Türkiye'nin değişik yerlerinde zaten iftarlar yapıldı. Bazı yerlerinde Allah kabul etsin. Şimdi Ayasofya Camii'ne gideceğiz. Emre İzgü Barlas'a ve orada e,